Yine biz bu işi çözmek için buraya getirmişiz. Affedersiniz, ben böyle bir şey bilmiyordum. Ben buraya gelirken böyle bir süreçle karşılaşacağımı bilmiyordum. Sizler biliyor muydunuz da onun için beni getirdiniz? Konuşanlar için söylüyorum. Çok özür dileyerek söylüyorum. Fenerbahçe için ön yargılı yaklaşımım varmış benim ve yönetim kurulunun. Kamuoyunun etkisinde kalıyormuşuz, lobilere teslim oluyormuşuz. Bu kime söyleniyor bu söz? Bana söyleniyor. Sevgili Ali Koç, yukarıda Allah var. Lütfen insaflı olun. Bunları ben yapacağım. Değerli delegeler, üç Temmuz'dan bu yana bizim yaptığımız bütün çabalar son derece iyi niyetli. Türk futbolu zarar görmesin diye, futbol kulüpleri zarar görmesin diye, Türkiye zarar görmesin diye, Türk futbolu yurt dışında imaj kaybına uğramasın diye iyi niyetimizle elimizden geldiğince bugüne kadar çaba gösterdik. Biz koltuk meraklısı değiliz. Ben ve yönetim kurulundaki on dört arkadaşım. Bizler onurlu kişileriz. Biz buraya şerefimizle, onurumuzla geldik, şerefimizle, onurumuzla da gideriz. Hiç de tereddüt etmeyiz. Kaybedeceğimiz şey bugüne kadar verdiğimiz emeklerdir. Tarih gerçekleri yazacaktır. Ben vicdanen, kalben çok müsterihim ve rahatım. Yanlış hiçbir şey içinde olmadım. Ve hep bu sürece katkıda bulunmaya çalıştım. Arkadaşlarımızla beraber işimizden verdik, evimizden verdik, zamanımızı verdik. Biz yönetim kurulu olarak toplanıp gerekli değerlendirmeyi yapacağız. Hepinize katıldığınız için, bizi dinlediğiniz için, beni özellikle dinlediğiniz için en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Sayın Başkan. Melih Gökçek'in kendi konularıyla ilgili kendilerine göre haklı talepleri vardır. Sayın Gökçek'in meseleleri üzerindeki Ankara Kulübü'nün nasıl sevdiğini, nasıl haklarını savunduğunu hepimiz biliyoruz. Meseleyi çok ciddi takip eden bir e, dostumuz. Ancak e, konuyla ilgili bundan önceki genel kurulda bu konu tartışılmış ve karara bağlanmış.
Burada söz sahibi genel kurul. Genel kurul derse ki hayır bu oylama yapılamaz, benim saygım var. Ama siz resen bu konuda Sayın Başkanım kusura bakmayın, bağışlayın, resen karar veremezsiniz. Genel kurulun karar vermesi lazım.